Bugün sivil toplum kuruluşlarıyla ve paşalarımızla, yani Cihat Yaycı Paşa gibi, Yörük Ali Paşa gibi önemli sivil toplum kuruluşlarımız var. Biz Çepni Dernekler Federasyonu olarak, Turgut Özal Vakfı olarak, işte Türk Dünyası Umay Ana Vakfı olarak, Türk Dünyası kuruluşları olarak büyük bir kalabalık vaziyette Enver Paşa'nın mezarının başına geldik. Hem Enver Paşa'yı anmak hem de günümüz ortamında bu toplumda bir açılım süreci yaşanmaktadır. O açılım sürecinde Türk dünyasının hassasiyetlerini ortaya koymak, işte anayasanın ilk 4 maddesidir, 42. 46. maddeleridir. Bunları ortaya koymak, hep birlikte basın açıklamaları yapmak için Osmanlı Devleti'nin yıkılışını engellemeye çalışan yiğit, bizim için devrimci, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temelini oluşturan İttihat ve Terakki Partisi'nin kurucularının ve önderlerinin mezarları başında bir anma programı düzenledik. Bu anma programını hem bunun için düzenledik hem de 30 Ağustos'ta Turgut Özal anı alanında 30 Ağustos'ta büyük bir etkinlik yapacağız. Yine Cihat Yaycı paşalarımız ve buradaki Türk dünyası önderleriyle beraber hep beraber hem 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayacağız hem de bu ortamdaki hassasiyetlerimizi Türk dünyası olarak topluma duyurmaya çalışacağız.